Aslında gelmeden tabii her gazeteci gibi çok okudum. Kendimce, uzmanı değilim ama gelince çok etkilendim. Neden etkilendiğimi söyleyeyim. Bir defa benim için en heyecan vericisi bir reaktörün içine çekirdeği görmekti. Bunu gördüm. Nasıl bir teknolojiyle yapıldığını gördüm. Havuzunu gördüm. Bunlar niye önemli diye sorarsanız, çünkü güvenlik açısından ne anlama geldiğini biliyorum. Dolayısıyla orada tamamen robotik bir sistemin kullanılacak olması çok önemli. Kontrol odasının nasıl olacağını gördüm ve inşaatın aynı anda paralel bir biçimde yapılıyor olması, denize zarar vermeyecek şekilde yer altına inen bir pompalama sisteminin su dönüşüm sistemine kadar düşünülmüş olması açıkçası beni çok etkiledi. Bu birincisi. İkincisi tabii ki kullanılan teknoloji. Ya keşke bu teknolojiyi çok önceden biz de biliyor olsaydık dedirtecek kadar hoşuma gitti. Üçüncüsü ise asıl çocuklarımız. Çünkü Rusya'da bir yılda Rusça öğrenip 19 yaşında, 20 yaşında gidip üstüne 6,5 yıl bu işi okumak ve bu işin uzmanı olmak, A'dan Z'ye bütün teknolojiye açık bir şekilde saklamadan öğretmeleri bence çok önemli. Buraya gelen çocuklar sonuçta evet burada çalışacaklar ama sonra da belki önümüzdeki yılların çok tanınmış nükleer alandaki bilim insanları olacak. Dolayısıyla benim tüylerimi diken diken eden aslında o genç çocuklarımız oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse dünya biliyorsunuz artık bir enerji üzerinden yürüyor. İkincisi de dünyayı korumak gerekiyor. Eğer dünyayı koruyacaksak sıfır emisyon önemliyse tabii ki tüm güvenlik önlemleri alınmış olarak bu durumda bunu desteklemek gerekiyor. Tebrik ediyorum. Aynı zamanda da ben kendi çocuklarımız için, Türk çocukları için, o eğitimi alabildikleri için ayrıca da teşekkür ediyorum.